Arkadaşlar günaydın tekrardan. Dün akşam bir mesaj geldi Instagram'dan. Bir tane ismini vermek istemeyeceğim bir güzel kardeşim yazmış. Abi demiş, ben de yetiştirme yurdunda büyüdüm. 18 yaşında yetiştirme yurdundan çıktım. Şu an fabrikada çalışıyorum. Yaşamaya hevesim yok. Ben biteyim, tükendim vesaire. Kardeşimle güzel bir sohbet ettik. Numaramı da verdim kendisine zaten. Dedim ki bak kardeşim, İlk önce bizim pes etmeye hakkımız yok. Biz hayatta 1-0, 2-0 geriden başladık. Biz kendi hayatımızı daha güzel kuracağız. Biz daha çok çalışıp daha çok başarılı olacağız. Asıl başarılı olması gereken ilk kişiler biziz. Ben de yetiştirme yurdunda büyüdüm. Hiç pes etmedim. Her türlü zorluğu gördüm. Özellikle yetiştirme yurdunda büyüyen arkadaşlar, tabii ki bizim durumumuz diğer insanlara göre biraz maalesef ki geriden başlıyor ama pes etmek bizim lügatımızda var mıydı? Yoktu arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz halimi. Dost dediğim insanlardan büyük darbe yedim. Tabii biz yurttan çıkan insanlar olarak insanlara biz çok güveniyoruz. Çünkü çoğu bir sevgi ya da bir şey görmediğimiz için herkesi kendimiz gibi sanıyoruz. Ama arkadaşlar bakın, özellikle dediğim gibi benim yurt kardeşlerim, hiçbir şekilde kimseye güvenmeyin. Para vermeyin, pul vermeyin. Ben çünkü o aşamaları açtım. Ne yazık ki dost dediğim bir insan tarafından ben kötü düşürüldüm. Hani önceki videolarda anlattım. Yemin ediyorum size 3 gün ekmek alacak param olmadı. Pes etmeyin sakın. Yok yaşama isteğim yok şu. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Çalışacağız. Bakın yine söylüyorum. Kuralımız basit. Birinci kural. Bir iş bulup çalışacağız abi. İstemediğimiz, sevmediğin bir işe gireceksin. Orada bir sene, 2 sene orada para kazanacaksın. Gelirlerini özür dilerim, giderlerini azaltabildiğin kadar giderini azaltacaksın. Yatılı iş bulacaksın gerekirse. Bir, bu sadece yurttaki olan kardeşlerim için değil, diğer hayattan ümidini kesmiş bütün arkadaşlarım için de söylüyorum. Bunda yaş yok. 40 olur, 50 olur. Kumardan batan, ticaretten batan, çöp toplayanın, yetiştirme yurdundan büyüyen veya da yurda girmemiş, annesi babası olmayan, hayattan hiçbir umudu olmayan gençler, arkadaşlar, abiler. Kalkın ayağa. Kalkın abi, pes etmek yok. Neyin pesi ya? Önce bir iş bulacağız, gireceğiz. Borcumuz çok mu? Hemen bir kağıt kalem. Hemen yazıyoruz. Şu borç, şu borç. Kartopu etkisi direkt. İlk başlamanız gereken. Ufak borcu ödediniz. Kendinizi ödüllendirirsiniz. Kafa öyle bir çalışıyor ki borç ödediğin zaman mutlu oluyorsun.
Hemen başlayın. Bismillah deyin. Sırayla borçlar yazın. Peşinden borcunuz bitti. Bir hayal kurun. Atıyorum ilk hayaliniz bir ev almak olsun. Özellikle bakın yetiştirme yurdundan çıkan arkadaşlar. Borç batağında vesaire olan arkadaşlar. İlk önce bir ev. Hemen bir ev almamız lazım. Çünkü bizim gibi insanların bir ev olması lazım. Para kazanılır. Ev olmadı mı sıkıntı biraz maalesef. Doğruya doğru. Kendinize ait ev aldıktan sonra gerisi geliyor zaten. Bakın benim şu anki ilk hedefim ev. Ben kendimi bir eve odakladım. Bir ev alacağım. En büyük hayalim. Normalde söylemiyordum ama videolarda genelde göz falan diyor, söyledim. Hedefinizi, hayalinizi sırayla yazın. Benim hayalimi size söylüyorum. Ben 5 sene sonra kendim Muğla'da yazdığımda balık tutarak hayatımı idame ettirmek istiyorum. Ben bunu başaracağım. 5 sene boyunca buradayım arkadaşlar. İleriki zamanlarda da pes etmek yok. Kalkın kendinize gelin abicim. Bakın ben o gün gece battığımda yemin ediyorum intihar edecektim abi. İntihar mektubumu hazırlıyordum. Sonradan bir şeyler oldu işte. Kendime geldim. Ya sen ne yapıyorsun dedim. Oturdum yazdım. Kaybedecek zaten bir şey yok. Ne yaparız, en fazla sıfırdan başlarız. Yemin ediyorum size, usta demiş ya. Ustaya sormuşlar. Usta her şeyi kaybettik, ne yapacağız? Çay koy, yeniden başlıyoruz. Yemin ediyorum o laf aklıma geldi. Evde çayımı koydum, yeniden başladım. Bütün borçları bitirdim abi. Bütün borçları bakın size yemin ediyorum kışın karda parmaklarım kangren olacaktı arkadaşlar. Öyle çalıştım. <coughs> Evimi açtım. Evimde kalan dostum bana evini açmadı. Bak sokakta yatmaya kadar düştüm. Evimin kirasını ödeyemedim, evden çıktım. Ekmeğimi yiyen ne bileyim işte dost dediğim diğer bir tane şerefsiz. Lan size yemin ediyorum ya, yemin ediyorum ya. Lan evinde ekmeği yok, çocuğun ekmek alamayacak durumdayken ben ekmeğini aldım, evini her şeyini. Yaptıklar söylemez artık, geçmiş. Babası sayesinde cebi para gördü. Bakın arkadaşlar o şahsa kimse iş vermiyor. Her şey vardı onda. Hırsızlık mırsızlık. Benim evimden çok çaldı. Ben hep diyordum ki durumu kötü olduğu için çalıyor. Ama kanı bozukmuş, orospu çocuğuymuş. Babası olmasa kimse ekmek vermiyor. Ne oldu arkadaşlar? Allah. Şimdi bakın. Babası sayesinde çok güzel geliri vardı ama ne yazık ki Allah öyle bir ters düz etti ki işler bozuldu. Keşke bozulmasaydı. Benim düşmanım da olsa ben kimsenin ekmeğinin bozulmasını istemem. Sonuçta iki tane evladı var. Allah bağışlasın. Ama Allah işte arkadaşlar. Bak şimdi bana ben yükselmeye başladım. Ufaktan paramı biriktiriyorum diyorum ya. Beni o zaman arayıp sormayan herkes arayıp soruyor. O yüzden dost, arkadaş hepsi yalan dolan, hepsi hikaye. Herkesten uzak durun. Yok kardeşmiş, yok dostum. Bırakın bak yine söylüyorum, her videomda söylüyorum bunu. Hiç uğraşmayın.
Dediğim gibi en iyi dost da, en iyi kardeş de, en iyi arkadaş, en iyi sevgili cebiniz arkadaşlar. Bak nişanlım. Gitti. Bir kere battım. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Durumum çok iyiydi benim. Bir kere battım. Bir zorlukta hemen bırakıp gitti. Allah'tan evlilik mevlilik yapmamışız. Yapacak bir şey yok abi. Kalkın. Bizim oturma, yatma, bizim şansımız yok. Bizim dinlenme şansımız yok. Bizim boş durma şansımız yok. Bizim bir hayallerimiz var abicim, hadi. Toparlanın artık, yapacak bir şey yok. Hayaller için çalışacağız. Bazen insana geliyor. İnsan bunalıyor, daralıyor. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Önemli olan zaten öyle zamanda pes etmeyip çalışmak. Bunaltı geldi, daraltı geldi. Kalkın beyler, kalkın, ayağından kalkın, haydi. Ben yola çıkıyorum, Allah'a emanet olun, işe geç kalmayalım. Tekrardan bir sonraki videoda görüşürüz. Takip edip abone olursanız da çok sevinirim. Ha bu arada sormak istediğiniz soru ticaretle alakalı olur, başka şeylerle neyle alakalı olursa olsun arkadaşlar size yardımcı olurum. Instagram'dan yazarsınız. Instagram adresimi de bırakacağım ben aşağı. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.